Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tuna dalgası pastası yapacağız. Bunun için gerekli olan ilk malzemelerim: dört adet yumurtamı kabımın içerisine alıp çırpmaya başlıyorum. bir su bardağı yağ, bir su bardağı sütü ekleyip çırpma işlemine devam ediyorum. bir su bardağı toz şeker ekliyorum ve çırpma işlemine devam ediyorum. iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım kek harcımın üçte ikisini yağlanmış kalıbımın içerisine döküyorum. Kekimizden kenara ayırdığımız üçte birlik kısmına üç yemek kaşığı kakao, dört yemek kaşığı süt ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Kalan karışımımızı kekimizin üzerine döküyoruz. Üzerine kakaolu karışımımızı döktükten sonra üç yüz gram çekirdekleri ayıtlanmış vişnelerimizi diziyoruz. Hazırladığımız kekimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Tatlımızın ikinci aşamasındayız. Bu aşamada kremamızı yapacağız. Kremamız için tenceremizin içerisine bir litre süt aldık. bir litre sütümüzün içerisine bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un ekledikten sonra karıştırıp pişiriyoruz. Kıvamını alan kremamızın içerisine bir paket vanilya ekliyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Vanilyamızı da karıştırıyoruz. Hazırladığımız kremayı soğuması için kenara alıyoruz. Ilıyan kremamızın içerisine yüz gram margarin ekledik ve karıştırıyoruz. Hazırladığımız kremamızı kekimizin üzerine döküyoruz. Tatlımızı yaklaşık bir saat buzdolabında dinlendirmeye alıyoruz. Tatlımızın son aşamasındayız. Bu aşamada bir paket krema, altmış gram bitter çikolata, yüz gram da sütlü çikolata kullandım. Kremamı tenceremin içerisine alıyorum.
Kremam ısındıktan sonra çikolatalarımı ekleyeceğim. Çok fazla kaynar seviyeye getirmeden hemen çikolatalarımızı eklememiz gerekiyor. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Hazırladığımız çikolata sosumuzu kenara alıyoruz. Birazcık ılıdıktan sonra tatlımızın üzerine dökeceğiz. Hazırladığımız çikolata sosumuzu artık tatlımızın üzerine dökebiliriz. Tatlımızı bir gece dolapta dinlendirdikten sonra artık servise hazır. Bir Aile Yemeği Yap kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bol bereketli sofralarınızın olması dileğiyle.